Türk Oyun'dan herkese merhaba, ben Ege ve bugün internet nasıl hızlandırılır, hızlanır bunu size göstereceğim. Öncelikle internet tarayıcımıza giriyoruz. Ben Google Chrome kullanıyorum şahsen. İşte böyle normal yazı var. Şunları kaldır. Bas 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 bas. Ne? Burada sözlük. Böyle yani internetim aslında güzel, ben memnunum fakat pardon, açık kalmalı internetimiz bu arada. Şey olursa eğer 1080p video izlemek isterseniz biraz kasabiliyor. Bunu yapmanın kolay yöntemi var hızlandırmanın. Cheat Engine 6.3 programı tabii ki. Ben size bunun şeyini vereceğim, indirme linkini. Evet, şimdi Cheat Engine 6.3 programımızı açınca böyle bir ekran geliyor bize. Bomboş. No process in selected. In nereden çıktı? No process selected. Heh, tamam oldu. Şimdi file veya Türkçesi varsa dosya şeyinin altında, seçeneğinin altında bir bilgisayar var. Onun önünde de ne var? Büyüteç, değil mi? Büyüteç galiba. Aynen, büyüteç. Yanıyor, sönüyor. Kırmızı, kırmızı, yeşil. Buna basıyorsunuz. Çift tıklıyorsunuz ve internet tarayıcınıza geliyorsunuz. Size buradadır. Yani en başta sistem falan vardır. Buradan aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz. Ben Google Chrome kullanıyorum. Ve internet tarayıcınız kesinlikle açık olmalı bunu yaparken, yoksa görünmez. İşte en üsttekine tıklıyorsunuz ve evet, buraya işte 006D0 Chrome.exe her neyse işte böyle bir şey yazar. Böyle gereksiz gereksiz şeyler yazar. Numaralar. Şimdi burada hiçbir şeye dokunmayacağız. Tabi ayarları böyle yapacağız. Fast scan for elements. Galiba bunlar stabil ayarlar ya. Ben çünkü hiç dokunmadım. Aynen stabil ayarlar. Ama siz yine bir bakın hani ne olur ne olmaz. Benim bu ayarda işe yaradı. O yüzden size bilemeyeceğim. Her neyse, Enable Speed ekliyoruz. Evet. Ve eğer böyle bir hata verirse, nasıl hata verecek bilmiyorum. Şimdi göstermek de istemiyorum. Başka bir taneyi deneyin. Mesela birinciyi açtınız, hata verdi. İkinciyi deneyin. Yani o kadar sıkıntı değil.
Şimdi speed sizde 1 olarak çıkar. Bende de 1 olarak çıktı. Şimdi eğer internetim iyi, ben sadece biraz hızlandırmak istiyorum derseniz 2. Ama internetim kötü, hızlansın, normal bir internet olsun derseniz 5. Ama 1080p video izlemek isterseniz de 150, bunu kendiniz yazmanız gerekiyor, virgül 9. Aynen. Bu ayarda 1080p videoyu kasmadan izleyebilirsiniz. Tabi yani bazı yerlerinde kasacaktır. O normal bir kasış da. Kasmadan demeyeyim de rahat izleyebileceksiniz yani. Biraz geriye çekip de olsa izlersiniz. Apply diyoruz. Ve şunu unutmayın, 500'e falan çıkartmayın. İnternetinize hiçbir şey yapmıyor. Evet, bu kadar. İnternet yani bir nebze olsa hızlanacaktır. Sadece bunu yenilemeniz gerekiyor. Evet, hızlanacaktır mesela. Doritos ne alaka ya? Allah Allah. Hızlanacaktır yani. Ben öyle düşünüyorum. Düşünmüyorum, öyle biliyorum. Şimdi eğer hala hızlanmadıysa şöyle yapıyorsunuz. Windows 8'de tabii bu. Buraya şey çubuğuna, yani görev çubuğuna görev yöneticisi diyorsunuz. Ve buradan ayrıntılara giriyorsunuz. Ve buradaki Chrome Exe, Chrome Exe, Chrome Exe, hep Chrome Exe var. Bunlara tıklayıp sonra sağ tıklayıp öncelik ayarlardan yüksek yapıyorsun. Önceliği değiştir. Bu işlemci önceliğini yükselterek diğer işlemleri geri safta bırakır. Nasıl diyeyim yani? İşlemci için daha önceliği daha yüksek. Yani öyle dersem daha mantıklı olacak. Ve istediğiniz her şey için kullanabilirsiniz bunu. Mesela ben en çok kullandığım yer render. Gerçekten render için çok kullanırım. Çünkü yani render önemli bir şey. Ve hele render yaparken bir de oyun oynuyorsanız render'ı çok yüksek tutmanız gerekir. Yani önceliğini çok yüksek tutarsınız. Ve sonra da oyununuzu da yüksek yaparak yani birbirine eşleyebilirsiniz. Böylece hani kasması azalmış olur bir nebze olsa. Her neyse, yani bu şekilde internetinizi hızlandırabilirsiniz. Dediğim yöntemleri kullanarak internetiniz hızı muhtemelen yükselmiş olacak. Tabii ki şöyle bir şey de var şimdi.
Modeminize de bağlı aslında internet hızı. Bunu niye videonun başında söylemedim ben de bilmiyorum. Ama yani açıklama yapmak iyi olacaktır şu an. Modeminiz eğer Wi-Fi modemse 4 kişiden fazla bağlamayın. Yani 4 kişi dediğim bir tane bilgisayarınıza, eğer masaüstü bilgisayarsa kablolu çekeceksinizdir ki benim masaüstü bilgisayar ve kabloludan çektim. Ve 4 kişiden fazla bağlanırsa bu internet hani çökme riski demeyeyim de yani bayağı yavaşlar. Hatta evet, çökme riski bile var aslında. Ve eğer öyle bir şey olursa Wi-Fi kapatın tabi. Veya neydi onun ismi? WPAS mi, öyle bir ayarı vardı bunun. Ona tıklayarak o an giren şeyleri sadece onların girmesini sağlayabilirsiniz. Böylece hani internetiniz daha güvenli olur. Yani benim tercihim tabi bu. Mesela ben bir gün evdekiler herkes açmıştı telefonlarını, tabletlerini filan. Herkes bağlanmıştı. O arada şey yaptım. WPAS ayarımını. Onu yaptım. Başka kimse bağlanamıyor. Yani bağlanırlar ama biraz zor açıkçası. Ve internetin bite de bağlı. Benim daha geçen gün 16 bite çıktı. Yani 8 bitten 16 bite yeni çıktı. İşte başka şeylere de bağlı. Ne onun ismi? Fiber kablo hem. Fiber kablo da yeni bağlandığı için 16 bite çıktı. Her neyse bunları pek anlatmama gerek yok ama yani bilmenizi isterim açıkçası. İşte her neyse aynen uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkürler kısacası. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.